Bakın şurada geyik motifi var. Şu çok önemli.
Bunu şey yapar. En şu geyiği çekebilirsin.
Şu da çok önemli.
En sağdakinde geyik var.
Bakın üzerindeki işlemelere bakın ki bu milattan önce dokuz bin beş yüzler civarı kazılarda e, çıkan bir çömleğin üzerindeki görüntü.
Video değil, fotoğraf.
Bu görüntüyle ilgili e, hani denilir ki e, bunlar halay çekiyor denilir. Fakat bunlar e, nedir arkadaşlar? Yani insan mı? Neye benziyor? Yani bakın şu ortadaki bir idol gibi yapılmış. Hani bir Ankara Müzesi'nde falan da görürsünüz ya idolleri. İdol gibi yapılmış. Gözleri var. Sanki e, şey gibi değil mi? Hayalet. Hayalet görüntüsü gibi. Casper gibi. E, evet, hamile kadına da benziyor. Doğru söylüyorsunuz ama ben hani bir kadın idolü gibi gördüm onu. Bir kadını tasvir eden bir idol gibi görüyorum şu anda. Ve yanlarında artık evet bir oyun oynuyorlar sanki. Müzik korkunç bir şekilde hayatlarının içerisine girmiş.